Arkadaşlar merhaba. Türkiye'nin EKPSS alanında en yetkin kurumu Koca Kafa Uzaktan Eğitim, Koca Kafa Yayınları, Matematik Öğretmeni Gazi Dağ. Bugün sizlere EKPSS sınavına zihinsel engelli ortaöğretim lise olarak girecek arkadaşlarla ilgili genel sayısal veriler, atanma şansları ve bu sınava en iyi, en rahat nasıl çalışabilirler, onlarla ilgili bir bilgilendirme videosu sunacağım. Arkadaşlar, EKPSS sınavı 2 yılda bir yapılmakta. En son sınav 2022 Nisan ayında yapıldı. Bir sonraki sınav 2024 Nisan ayı, hatta büyük bir olasılıkla 21 Nisan 2024 Pazar günü yapılacak. Sınava bundan önceki yıllarda 96.000 başvuru yapılıp 87.000, 86.000 kişi girerken en son yılın 2022 yılının ortaöğretim olarak sınava giren 55.000 civarında, zihinsel engelli ortaöğretim olarak sınava giren ise 12.000, 12.500 civarında bir kitle olduğunu söyleyebiliriz. 12.000, 12.500. Burada arkadaşlar özellikle zihinsel engelli arkadaşlar ve o arkadaşları çalışan anne babalar şunu çok fazla göremiyorlar veya görmek istemiyorlar. Sınavda bir doğrusu kalan bile bir taban puanla beraber puan hesaplanıyor. Yani 60 puan, 61 puan, 65 puan, 67 puan gibi puan alan bir kişi 12.000 tane zihinsel engellinin girmiş olduğu sınavda, ki burada yaklaşık 3.000 tanesine falan puanı hesaplanmıyor. Aslında 9.000 civarındaki zihinsel engelli bir sıralamada zihinsel engelliler içerisinde 7.000, 7.500'lü sıralara düşerken bir de tüm liseler içerisinde 17.000, 20.000'lik sıralara düşüyorlar. Arkadaşlar alımlarda normal şartlarda 2 yıllık süreç içerisinde, yani 2022 24 Nisan'ı ile 2026 Nisan'ı arasında bundan önceki yıllarda 3'er alım yapılıyordu. Ama 2020'den sonraki pandemi ve 2022'den önce veya sonraki seçimlerden dolayı bu alım sayıları 2'ye düştü. Ha 2024'ten sonra tekrar 3'e çıkar mı? Ülkenin ekonomik durumuyla beraber kadrolara bağlı olarak bu sayı değişebilir. Yalnız en baştan şunu söyleyeyim arkadaşlar.
Lise olarak, zihinsel lise olarak farklı sorular soruluyor. İşitme olarak, işitme lise olarak farklı sorular soruluyor. Genel görme işitme olarak farklı sorular soruluyor. Görme olarak farklı sorular soruluyor. Yani 4 farklı soru kalıbı var. Her liseler bir kendi aralarında sıraya giriyor. Bir de almış oldukları puana göre tekrar bir sıraya giriyor. Zihinsel engelli bir arkadaşın kadrolarda tercih yaparken çalışma durumuna göre tüm liselerdeki almış olduğu sıralamaya göre bir sıralama oluşuyor. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Sizin öğrenciniz sıralamada 3500. 4000. olduğunda bu şu anlama geliyor aslında. O yıl tüm liseler içerisindeki sıralamanız kaç? Onu bilmeniz lazım. Burada 3500 ise tüm liseler içerisinde 6000'dir. Yani o yıl 6000 tane lise mezunu alınacak ki sıra size gelsin. Buradaki sıkıntı 60 puan alan da ben atanacağım diye atama bekliyor. 91 puan alan kişi de ben atanamayacağım diye oturup bir sonraki sınava çalışıyor. Bu sınavlarda başarılı olup atama yapabilmek için minimum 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 90'lı puanları görmeniz lazım. 90 puan. Yani 60 soru içerisinden en az en az en az o yılın sınavdaki sorunun zorluğuna bağlı olarak 47-48 neti yapabilir olmak gerekir. Yoksa sınava girip 60, 65, 70, 75 hatta son yıllarda 85, 86, 87, 88, 89'lu puanlar bile atama puanları maalesef olmuyor. Yani sınav ciddi bir sınav. Sınav özel bir sınav. Sınavdaki sorular özel sorular. Bizler Çağdaş Çözüm EKPSS kursları olarak, Koca Kafa Yayınları olarak 2012'den beri internete girip arayabilirsiniz. 2012'den beri EKPSS ile uğraşan, kurs veren ilk ve tek kurumuz. Özellikle de zihinsel engelli liseler içerisinde ki diğer alanlarda aynı, bu alanda uzmanlaşmış tek kurumuz. Ve hangi sorular geliyor? Hangi sorular gelebilir? Bunları çok iyi analiz edebiliyoruz. Bu videoda işte 2024 EKPSS sınavına nasıl hazırlanacaksınız? Çok basit bir örnek vereyim.
Haritada Tuz Gölü'nü arıyoruz. Biz diyoruz ki Tuz Gölü İç Anadolu'da Ankara ilinin biraz aşağısında diyoruz. Diğer kitaplar ise Tuz Gölü Asya kıtasında diyor. Biri Asya kıtasında diyor, Türkiye'de bile demiyor. Biz ise direkt Ankara'nın sağ alt tarafında diyoruz. İç Anadolu'da. Bizim kitaplarımızın diğer kitaplarla karşılaştırması en basit olarak bu. Çünkü biz bu kitapları 2012'den beri emek vermişiz. 2018'den beri binlerce arkadaşın memur hizmetli olarak atanmasına faydalı olmuş özel kitaplar. Nedir bu kitaplar? Kitaplar arkadaşlar 3 farklı set. Birinci set ki bakın zihinsel, tüm adaylar için demiyorum. Zihinsel lise Ortaöğretim EKPSS. 2024 Vatandaşlık Konu Anlatım Kitabı. Güncel bilgiler dahil tüm bilgiler. 2024 EKPSS Coğrafya Konu Anlatım Kitabı. 2024 Tarih Konu Anlatım Kitabı. 2024 Türkçe Konu Anlatım Kitabı. 2024 Matematik Zihinsel Konu Anlatım Kitabı. Tüm soru kalıpları direkt zihinsel mantığa göre hazırlanmış. 2020 12'den 2022'ye kadar çıkmış tüm EKPSS zihinsel lise konularını ayrıntılı bir şekilde analiz etmiş, çıkan tüm sınav soruları ve binlerce benzeriyle oluşmuş beşli konu anlatım setimiz. Bununla beraber beşli çözümlü soru bankası ki bizim setlerimizin tamamı deneme sınavları hariç, onu bilerek çözmedik. Bizim setlerimizin tamamı çözümlüdür. Bir tane çözülmeyen soru yoktur. Zihinsel coğrafya soru bankası. Vatandaşlık zihinsel. Tarih zihinsel. Türkçe zihinsel. Matematik zihinsel soru bankası. Direkt çıkmış, çıkabilecek tüm EKPSS soru mantığını analiz etmiş, soru soru hazırlanmış mükemmel kitaplar ve bu alanda tek ve 2018'den beri kullanan hiçbir arkadaşı mahcup etmeyen, tek başına kullanımlarda bile 90'lı 92'li puanları aldırabilen kitaplarımız. Bu da setimizin en son parçası 24'lü deneme sınavımız. Yine zihinsel EKPSS Lise, orta öğretim. Birinci set, birinci sınav. Birinci set, ikinci sınav. Birinci set, dördüncü sınav. Beşinci sınav. İkinci set, birinci sınav. İkinci set, ikinci sınav. İkinci set, altıncı sınav. Üçüncü set ve dördüncü set olmak üzere birbirinden farklı 24 tane deneme sınavı. Yani biz şunu söylüyoruz. Şu setlerimiz 2022'deki 60 tane zihinsel engelli sorunun tamamını yakaladı. Ve 2024'teki sorular da yakalayacağız. Ve yayınlarımızın tamamı 2024 baskı, yani Eylül baskısı. Ki şu anda elimizde çok az kaldı. Ekim'in sonu itibariyle tekrar bir baskıya gireceğiz. Bu yayınlarımızla beraber sınavı her şekilde faydalanabilirsiniz. Bununla beraber bizim Koca Kafa yayınlarımız olarak 30 Ekim tarihinde başlayacağımız online gruplarımız var. Zihinsel engelliler için. İmkanı şartı olan arkadaşlar pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma günleri sadece zihinsel lise ve ön lisansların olduğu, sadece bakın engel durumunda ve onlara özel anlatımlarımız olduğu matematik, Türkçe, tarih, coğrafya, vatandaşlık derslerini akşamları canlı olarak, interaktif olarak, yani biz size soru soruyoruz ders anında, siz bize cevap veriyorsunuz. Online derslerimiz başlıyor. 30 Ekim. Hafta içi 5 akşam. Akşamları 20 ile 22.30 arası. Özellikle anne babalar, zihinsel engelli kardeşlerimize, evlatlarınıza, kardeşlerinize yapabileceğiniz en büyük iyilik bu öğrencileri bizimle tanıştırın. Biz de bu öğrencilere 90'lı puan almak için elimizden gelen her şeyi yapalım. Kurslarımız 30 Ekim tarihinde başlayacak ve 10 Ekim tarihine kadar erken kayıt indirimimiz var. Kurslarımıza katılan her arkadaş o akşamki görmüş olduğu dersi ertesi gününden itibaren bizim online eğitim sayfamız olan kocakafa.com.tr sayfasında sınırsız olarak tekrar tekrar izleyebilecek. Artı online sayfamıza kayıt olan, online kursumuza gelen tüm arkadaşlarımızı şu setleri ücretsiz olarak gönderiyoruz. Bununla beraber Ocak ayından itibaren 6 tane Türkiye geneli zihinsel engelli online deneme sınavımız. Artı son olarak Mart 2024'te çıkacak güncel bilgiler kitabımızı ücretsiz olarak veriyoruz.
Bu konuda Türkiye'de tek kurumuz ve fiyatları mümkün olduğu kadar minimum seviyede aşağıda tutmaya çalışıyoruz. Fakat biz ticari bir kurumuz. Öğretmen olsun, yayın olsun, matbaa olsun, kargo olsun, bunların tamamına para verdiğimiz için ayakta durmak için de bizim sizlerden ücret almamız gerekir. Toparlayacak olursak 2024 EKPSS zihinsel engelli olarak lise, ön lisans hazırlık yapan tüm veliler bizimle irtibata geçerse 2024 Ağustos'tan sonra yapılacak ilk atamada en ön sıralarda olup Allah'ın izniyle en iyi kadroları alabilirler. Koca Kafa Uzaktan Eğitim Gazi Hoca 0532 354 81 98. Herkese hayırlı günler dilerim arkadaşlar.